Herkese selam arkadaşlar, ne haber? Ha? Arkadaşlar bakın yeni tarzım nasıl bu arada? Ha? Beğendiniz mi? Böyle saçım pembe yaptım arkadaşlar ya. Ben Uğur böceği olsam böyle olurdum yani. Benim Uğur böceği böyle. Benimki böyle arkadaşlar. Herkesten <laughs> farklı, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün yeni güncelleme geldi ya. Yeni güncellemede gelen evi göstereceğim bakın. <laughs> Bakın. Ay çok güzel ya. Ay bu evi bana beleşe verdiler ha. Biliyor musunuz? Başka hiçbir evi vermediler. Bir tek bunu verdiler. Artık kreatör olduktan sonraki gelen şeyleri veriyorlar herhalde. Önceden gelen şeyleri vermiyorlar. Yapacak bir şey yok. Onları da parayla alırız. Neyse arkadaşlar, bakın yeni güncellemede gelen ev. Muhteşem değil mi? Şimdi bu evi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Evet bakalım. Ay çok güzel ya. Bakın ilk önce size tanıtayım. Burası böyle. Tamam mı? Bakın burada bir tane kapı var. Sonra buradan böyle bir çıkışı var. Ay çok güzel ev ya. Bakın. Bakın burası da benim. Ay apartman dairesi gibi. Çok güzel ya. Sonra buradan yukarı çıkıyorsunuz. Sonra da sizi böyle bir yer karşılıyor. Aman Allah'ım ya. Çok güzel. Bakın buradan dışarıda bakabiliyorsunuz. Böyle sonra bir katı daha var. Gelen en geniş ev bence. Sonra da böyle çıkıyorsunuz, böyle teras katı. Gördünüz mü? Buradan böyle çiçeklerinizi suluyorsunuz. Ay canım çiçeğim diyorsunuz. Ay canım benim diyorsunuz. Çiçeklerimi sulayayım bari diyorsunuz böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ilk baştan düzenleyelim bakalım. Evet bakalım, ev düzenleme tuşuna bastım. <gasps> Bana acaba şey verdiler mi? Bunun paketini. Ay vermişler. Ay inanamıyorum arkadaşlar. Hadi gelin evi düzenleyelim. Şimdi bunun kapısı burada mıydı? Evet buradaydı ya. Bir dakika geri çıkalım. Kapı nerede? Evet burada. Tamam. Şimdi bunun kapısı şöyle. Şöyle. Eve girdiğimiz zaman böyle oluyor. Şimdi ben bu evi düzenleyeceğim. Uğur böceği eşyaları koyacağım ben buraya. Ay çok güzel ya. Aman Allah'ım ya Rabbim. Ya ne kadar güzel. Ama en alt tatlıcı dükkanı demişti Özgü. Değil mi? En altı tatlıcı dükkanı mı yapsak? Yok ya. Biz bu şeyleri koyalım değil mi? Evet şimdi ilk koltuğumuzu koyalım. Ay çok güzel arkadaşlar. Çok seviniyorum ya. Aa bir tane daha mı vermişler? Ay bir tane daha vermişler o koltuktan. Aa. Bir tane daha vermişler arkadaşlar. İnanamıyorum. Şok oldum ha. Dur şimdi bunu böyle mi yapsak? Benim koltuk böyle. Böyle benim koltuk. Benim koltuğum böyle. Ben böyle seviyorum yani. Ne yapayım? Şimdi televizyon nerede?
Televizyon da koyalım. Hah, bu da televizyon. İşte şimdi ben burada televizyon izlemek istiyorum. Şöyle yapayım. Şöyle. Çok da yakından bakmamak lazım değil mi? Kör oluruz Allah korusun ha. Şimdi bakalım başka ne koysam altta mutfak üstü olsun. Değil mi? Mutfak üstü olsun, evet. Evet, mutfak üstü olsun. Ay, halıyı bile düşünmüşler, görüyor musunuz? Halıyı şöyle koyacağım ben. Evet, bence muhteşem oluyor ya. Bence harika bir düzenleme oluyor arkadaşlar. Bu ne? Bu da ışık. Işığım şöyle belki yakarım yani. Gece belki burada otururum. Uyuyakalırım değil mi? Burası Neşeli ile benim evim olacak. Oh, Özgü vermemişti. Aa, bu arada arkadaşlar sakın Özgü'ye demeyin ha Maya kreatör oldu diye. Şey, ben sonra şey yaparım, söylerim, tamam mı? Şey yapmayın ama sakın söylemeyin. Maya kreatör oldu diye orada burada söylüyorsunuz ya. Söylemeyin arkadaşlar. Niye söylüyorsunuz? Söylemeyin. Belki fark etmeyecek değil mi? Fark etmesin bence. Fark etmesin ya. Bir tane de halı şuraya koyalım. Daha söylemeyin arkadaşlar. Fark etmedi Özgü de. <laughs> Kreatör olmadım zannediyor. <laughs> Ay, söylemeyin ama sakın ha. Söylemeyin arkadaşlar. Söylediğimi ciddiye alın. Ciddiyim. Çok ciddiyim yani. Neyse bakalım, buraya da bunu koyalım. Ben bütün Uğur Böceği malzemelerimin burada olmasını istiyorum. Dolabım falan da burada olsun, buzdolabım. Elimin altında olsun buzdolabı. Ben öyle istedim yani. Çünkü ben ta yukarı kadar mı çıkacağım şimdi buzdolabından bir şey almak için, değil mi? Buradan alıvereyim canım, ne var? Aa, burası da ah işte bu da böyle kalsın. Ama yok, bu masa ya. Şurada kalsın bu şöyle. Aa, bu çalışma masası. Ben burada çalışırım. Kapı buradaymış bu arada. Yanlış yere koyduk. Neyse ya. Sonra ben burayı şey yaparım, düzenlerim. Ay, bilgisayar sandalyesine bak. Bütün detayı düşünmüşler, görüyor musun? Ben burada videolarımı yaparım. <laughs> Çok güzel olacak. Ay arkadaşlar çok seviniyorum ya. Gerçekten sizlerin sayesinde oldu, biliyor musunuz? Çok teşekkür ederim size. Gerçekten siz beni izlediniz ya, abone oldunuz falan. Onlar sayesinde oldu. Abone olmayanlar da şu anda olsunlar. Hadi bekliyorum. Hadi bekliyorum, abone olun bakalım. Tık, oldunuz mu? <laughs> Oldunuz. Ay, şakacıktan olmuşsunuz. Ama olun yani, tamam mı? Olun arkadaşlar yani, benim kreatörlüğüm sürsün. Sonra elimden alırlar falan maazallah. Ay Allah korusun değil mi? Ay ne yaparız biz sonra? Benim kreatörlüğüm giderse değil mi? Bunca emek boşa mı gitsin yani? Ama siz Özge'ye şey yapmayın, söylemeyin. Ben ona sürpriz yapacağım. Sürpriz yapacağım ya. Ya da o fark ettiği zaman ben söylerim ona. Söylerim ben. Buraya da bir tane televizyon koyalım.
Televizyon önemli arkadaşlar. Yani televizyonsuz bir hayat ben düşünemedim şimdi. Çünkü çok sıkıcı olurdu ya. Yani lazım. Şuraya da bir koltuk koyayım. Belki burada televizyon izlemek isterim. Orada da izlerim, burada da izlerim. Her yerde izlerim ben televizyonumu. Televizyon çok iyi. Şuraya da halı koyayım. Ayaklarım üşümesin değil mi? Yoksa ne yaparız benim ayakçıklarım üşürse? Bu Maya ne yapsın, bu güzel kız ne yapsın ayakçıkları üşürse ya? Tamam, bu kat çok güzel oldu. Ama şey yapalım ya, parti malzemeleri falan var mı? Bunlardan da koyalım. Ay arkadaşlar, siz evlerinizi nasıl yaptınız ha? Sizin evlerinizi de merak ediyorum. Ben başka evlerde yapacağım. Alacağım başka evleri. Başka evleri de düzenleyeceğim. Ama sizde hangi evler var ben onları da merak ediyorum. Belki şimdi videonun bitiminde gezeriz ha. Benim evimi yapalım da. Aa, bir tane de salıncak koyayım. Bak bak şurada sallanırım değil mi? Belki siz gelirsiniz benim evime misafirliğe değil mi? Misafirliğe gelen de sallansın. Şöyle koyalım. Salıncak da önemli. Arkadaşlar benim salıncağım niye olmuyor ya? Ha tamam. Böyle oldu. Bunu da beğendim. Şimdi resim de yaparız değil mi? Bir resim köşem olsun bir tane de. Ay her şeyi de bu kata koyduk ha. Şurada da resim köşesi. Hadi bakalım. Burası da resim köşesiymiş. Ha, işte çok anlamlı ve manalı resimler yapacağım burada değil mi? Çok güzel. Ben çok güzel resim çizerim arkadaşlar. Şimdi bu kat oldu. Bence bir üst kata çıkalım. Bu kaç katlı ya? 3. 3 katlıymış arkadaşlar. Şimdi bu katına ne yapalım? Bu katına da uğur böceği şeylerinden tıkıştıralım değil mi? Çok güzel çünkü. Çünkü burası uğur böceği evi. Her yerde uğur böceği olsun. Ay yatağımı en üst kata koyacağım. Orası benim yatma yerim olsun. Değil mi? Şunu koyalım. Ya burada da acıkırsak ha? Değil mi? Bu mikrodalga mı? Bilemedim ben şimdi. Benim mutfakla salon iç içe olsun istiyorum. Ben öyle sevdim. Şimdi buraya da bir tane koltuk koyalım değil mi? Nerede oturacağız? Aa, Vesile gelir. Vesile gelirse Vesile'ye köşe de yapalım. Dur bakayım kitaplık neredeydi? Ha, ben kitaplık da koyayım. Kitaplık. Ben arkadaşıma kitaplık koyacağım. Ha, bakayım kitaplıklar nerede? Aa arkadaşlar bakın. Ay neyse bunu en üst kata koyarız. Giyinme köşe yapacağım ben. Giyinme köşesi yapacağım. <gasps> Dolaba bak. Bu benim en sevdiğim dolap. Ay arkadaşlar.
Ya da var ya bak arkadaşlar, kreatör olmadan bir gün önce videomu açın. Kreatör olmadan bir gün önceki videomu açın. Ben o videoda dua etmiştim. Arkadaşım demiştim. Benim en yakın arkadaşım bana verdiği hediye o video var ya, o videoyu açın. O videoda ben dedim ki ben inşallah ben zengin olurum dedim. Ay bir gün sonra kabul oldu değil mi? <laughs> Ay ne kadar şanslıyım ya. <laughs> Ay teşekkür ederim Allah'ım, şükürler olsun sana. Şimdi bakıyorum Vesile'ye kitaplık bulamadım ben. Allah Allah. Ha şunda kitaplar var gibi. Bunu Vesile için koyacağım ben. Çünkü Vesile benim evime gelir kalmaya, ben biliyorum yani. Gelsin. Gelmezse de geldirtiriz değil mi? Kalsın yani, benim evimde de kalsın. Aa, şundan da mı alsam? Yok. İstemedim şimdi. Bir dakika. Şimdi buraya da bir tane halı koyalım. Arkadaşlar çok güzel düzenliyorum. Bence muhteşem oluyor. Buraya da bir tane, çünkü üşür ayaklarımız, üşür arkadaşlar. Yazın da üşür, kışın da üşür, ayaklar üşür yani. Bütün hastalığı da ayaklardan alırsın. Şimdi bakalım başka ne koyayım? Dur ben şimdi bu odayı gene yaparım da. Bu oda işte burası benim yatak odam. Şimdi burası benim yatma odam. O yüzden burası çok önemli. Şimdi bir dakika, bunu yukarı şöyle yapıyoruz. Ay çok güzel ya. Allah'ım şükürler olsun sana. Ne kadar güzel. Ay. Dur bakayım şimdi giyinme odası. Giyinme odası yapacaktık. O neredeydi? Ha? Neredeydi o? Dolaplardaydı herhalde. Gardıroplarındaydı. Ha işte. İşte burası benim. Ay kıyafetlere bak. Ne güzel. Bana hava atıyordu, görüyor musunuz? Bak şimdi hepsi bende oldu. Ha! Ne olacak şimdi Özgü? Ha? Ne olacak Özgü şimdi? Ha bende ne var? Ne yapacaksın şimdi acaba? Ha? Ha? Al işte. Ha bak. Her yer, burası benim giyinme odam. Giyinme odam. Her yere koyarım. Neden? Çünkü alacak param var benim. Ha? Ne olacak şimdi bakalım. Çok kıskanacak. Benim evimi gezdireceğim ben sonra. Özge'ye gezdireceğim. Ben bunları ters mi koyuyorum, düz mü? Olsun, böyle koyacağım ben. Benim burası hem giyinme odam hem de yatma odam. Ha. Ben burada giyinip öyle çıkıyorum. Şimdi şuraya da koyayım bir tane. Çok güzel arkadaşlar. Sonra size var ya evimi gezdireceğim. Üf be. Ne güzel ev ya diyeceksiniz. İnşallah sizin de olur. Amin. İnşallah isteyen herkesin olur. Amin arkadaşlar. İsteyen herkes kreatör olsun inşallah. Zengin olsun. Amin. Amin deyin arkadaşlar siz de. Ekran başına amin deyin. İzliyorsanız amin diyeceksiniz yani. Bende olsun, sende olmasın olmaz. Biz öyle insanlar değiliz yani. Herkese olsun isteriz biz. Şimdi Evet bakalım. Dileyen herkes de olsun. Şurada bir tane oturma odası. Beni bekleyen birisi olursa orada beklesin yani. Ay ben burada böyle açıkta mı giyineceğim? Olmaz. Olmaz. Şimdi burayı kapatalım. Ha, şurayı kapatalım. Şurası da şöyle giyinme yeri. Giyinme yeriymiş. Şöyleymiş. Şöyle pencereyi kapattık biraz ama oldu mu acaba? Oldu oldu. Tamam. Ay ne kadar güzel oldu değil mi? Çok beğendim ben ha. Uğur böceğinden koymadığımız bir şey var mı? Bir şey var mı başka? Ha şu var. Görüyor musunuz? Bunu da koyalım. Ve benim evim hazır. Evet bakalım. Geri kalanını sonra yaparız ya. Evime hoş geldiniz. Burası benim evim. Nasıl? Ha? Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Gelin toplaşın. Evime giriyoruz. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Bakın nasıl? Ha? Burada böyle oturuyorsunuz. Böyle buradan televizyon izliyorsunuz. Çok güzel değil mi? Ondan sonra arkadaşlar gelin bak evimi tanıtıyorum. Şurada buzdolabını nereye koydum ben? Ha? Ha buzdolabı burada. Şurada buzdolabı var. Buradan yiyecek isterseniz alabilirsiniz. Buradan yemek pişiriyorsunuz. Yemek pişirirken bakın canınız sıkılırsa buradan böyle televizyon izliyorsunuz. Ve buradan da video düzenlemek isterseniz şuradan sandviç yapıp hemen buraya koşup yiyip video düzenliyorsunuz. Böyle benim evim. Ondan sonra burada canınız mı sıkıldı? Ay birazcık dışarıyı seyrederek salıncak şey yapayım bineyim diyorsunuz ama burada duvar var. Neyse ben yana çeviririm. Sonra burada arkadaşlar kapatmayın ama kapattınız bakın. Bakın resim çiziyorsunuz. Şurada köşeden bakın. Gördünüz mü? Buradan da resim çiziyorsunuz. Ondan sonra üst kata çıkalım bakalım. Bakın şimdi buradan da üst kata çıkıyorsunuz. Buralara halı malı koyacağım ben sonra. Bakın! Ay en sevdiğim dolaplar canlarım benim. Bu dolapları ben çok seviyorum arkadaşlar. Okul dolapları. Burası Vesile'nin yeri. Buradan kitap alacak. Burada ay oh be ayaklarımı uzatıp da kitap okuyayım diyecek. Evet. O kitap okurken ben de televizyon izleyeceğim ama televizyon koymamışım buraya. Neyse mikrodalgada şurada bir şeyler pişirmek isterse pişirecek. Benim evim pratik ev arkadaşlar. Ben öyle sevmem orada bir yemek pişir yok kokusu gelsin. Ben sevmem öyle. Pratik olacak hemen yap ye. Yap ye. Bu. Evet arkadaşlar şimdi sıra geldi benim yatak odama.
Yatak odama geldiğimiz zaman burada böyle bir sürü kıyafetler karşılıyor. Burası hem de kıyafet yeri. Anladınız mı? Ay çok güzel hayalimdeki ev. Ondan sonra buradan çıkıyoruz. Aa, yatağım biraz üste <laughs> çıkarmışım. Benim yatağım böyle havada. Neyse, bunu yere indiririz ya. Şöyle yatıyorsunuz burada. Tavanla iç içe. Olmamış biraz ama. Neyse canım, sonra yaparız. Önemli olan yatağı almak değil mi? Yatağı alabildim mi ben? Aldım. Ha! Ne oldu? Yatağı aldım. Özgü. Özgü. Ne oldu Özgü? Yatağı aldım ben. Ha? Ne oldu? <laughs> Neyse arkadaşlar. Veda edin ben size. Ha? Hadi bakalım. İsteyen herkes kreatör olsun. İnşallah zengin olur herkes. Amin. Neyse arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ay çok seviniyorum. Hoşçakalın.